Simon Sinek, dünyanın en etkili liderlerinin ve organizasyonlarının arkasında yatan gizli bir deseni ortaya çıkardı. Gelin hep birlikte insanlara ilham vermenin ve onları harekete geçirmenin bu güçlü formülünü keşfedelim. Şöyle bir düşünelim, her gün binlerce yeni fikirle karşılaşıyoruz. Peki nasıl oluyor da bunlardan bazıları kök salıp dünyayı değiştirirken diğerleri geldikleri gibi sessizce unutulup gidiyor? İşte bu sorunun cevabı her şeyin temelinde yatıyor aslında. Hadi gelin ilk hikayemize bakalım. Bu, imkansızı başarmak için verilen klasik bir Davut ve Golyat mücadelesi. Tarihin ilk motorlu uçuş yarışı. Şimdi bakın, bir tarafta Samuel Langley var. Akla gelebilecek her türlü avantaja sahip, Savaş Bakanlığı'ndan tam elli bin dolarlık bir bütçesi var. O dönemin en parlak beyinlerinden bir ekip kurmuş, en güçlü insanlarla arası iyi, basında sürekli peşinde. Diğer tarafta ise Wright kardeşler. Neredeyse hiçbir şeyleri yok. İşte asıl soru bu. Bütün bu avantajlara rağmen Langley neden kaybetti de bir bisiklet dükkanından çıkan Wright kardeşler kazandı? Cevap kesinlikle şans değildi. İki taraf da canla başla çalışıyordu. Farklı olan şey çok daha derinlerde yatan bir şeydi. Ve işin en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Bu durum sadece bir istisna değil. Tarih boyunca en çok ilham veren liderlere ve markalara baktığımızda hepsinin aynı deseni takip ettiğini görüyoruz. Mesela Apple'ın ilk günlerini bir düşünün. Steve Wozniak ve Steve Jobs sadece elektronik eşya satmıyorlardı. Hayır, onların derdi birey için bir devrimi ateşlemekti. Amaçları sıradan insanlara dev şirketlerle eşit şartlar sunmak ve dünyanın gidişatını değiştirmekti. Ya da Martin Luther King Junior'ı düşünün. Tek bir resmi davetiye bile olmadan çeyrek milyon insanı Washington'da topladı. Peki neden? Çünkü insanlar oraya bir eylem planı için değil, ortak bir hayal için, bir inanç için gelmişlerdi. İşte bütün bu hikayelerdeki kilit nokta tam olarak bu. Wright kardeşler, Apple ve Martin Luther King hepsi de aynı şekilde düşündü, hareket etti ve iletişim kurdu. İçten dışa doğru. Yani hepsi önce kendi nedenleriyle başladı. Peki, şirketlerin bize ilham verecek kadar net bir nedeni olmadığında ne oluyor? İşte o zaman bambaşka bir dünyaya giriyoruz. Manipülasyon dünyasına. Bu taktikleri aslında hepimiz çok iyi tanıyoruz çünkü sürekli karşımıza çıkıyorlar. Kısa vadede satışları arttırmak için işe yarıyorlar mı? Evet, yarıyorlar ama çok daha değerli bir şeyi, yani gerçek sadakati inşa etmekte tamamen başarısız oluyorlar. Fiyatları düşürmek elbette etkili bir yöntem. Ama bir uyuşturucu gibi düşünün. Kısa vadede müthiş bir his verse de uzun vadede karlılığı eriten bir bağımlılık yaratıyor.
Müşteriler bir kez o düşük fiyata alıştıklarında onları tekrar daha fazlasını ödemeye ikna etmek neredeyse imkansız hale geliyor. General Motors'un hikayesi tam bir ders niteliğinde. Nakit iadesi kampanyalarıyla satışları patlattılar. Kulağa harika geliyor değil mi? Ama iki bin yedi yılına gelindiğinde sattıkları her arabadan yedi yüz dolardan fazla zarar ediyorlardı. Bu sürdürülebilir bir sadakat değil, bu resmen iflasa giden bir yoldu. Korku belki de en güçlü manipülasyon araçlarından biri. Belirli bir ürünü almazsanız başınıza kötü bir şey geleceğini fısıldar. Aman çok geç olmadan sigorta yaptırmanızı söyleyen şirketleri ya da o adayı seçerseniz ülke felakete sürüklenir diyen politikacıları düşünün. Hepsi aynı damardan besleniyor. Arzu uyandıran mesajlar da çok yaygın. Daha mutlu bir hayat için altı basit adım gibi kolay çözümler vaat ederler. Sorun şu ki bu vaatlerin etkisi çok kısa sürer. Çünkü bunlar gerçek değişimi sağlayan disiplini değil, sadece anlık bir hevesi tetiklerler. Ve işte bu sayı, yenilik adı altında yaratılan kafa karışıklığını mükemmel bir şekilde özetliyor. Colgate, bin dokuz yüz yetmişlerde sadece iki çeşit diş macununa sahipti, bugünse tam otuz iki. Her yeni çıkan ürün satışları bir süreliğine canlandırsa da, günün sonunda ortaya çıkan şey netlik değil, kafa karışıklığı oluyor. Bütün bu manipülasyonların ortak bir kusuru var. Hiçbiri ama hiçbiri gerçek sadakati yaratamaz. Peki o zaman sadakat dediğimiz şey, yani o parayla satın alınamayan o gerçek bağ nasıl oluşur? Bakın, sürekli sizden alışveriş yapılmasıyla size sadık olunması aynı şey değil. Tekrar eden işi manipülasyonla elde edebilirsiniz. Ama sadakat bir duygudur. Bir markanın nedenine, yani amacına duyulan bir bağ hissidir. Sadık müşteriler başka seçenekleri düşünmezler bile. Bu not, on bir Eylül saldırılarından hemen sonra bir müşteri tarafından Southwest Havayolları'na gönderilen bin dolarlık bir çekin üzerine yazılmıştı. İşte gerçek sadakatin neye benzediğinin en somut kanıtı budur. Bunu parayla asla satın alamazsınız. Yani buradan çıkaracağımız ders basit ama bir o kadar da derin. Manipülatif taktikler size anlık satışlar, yani işlemler getirir. Ama kalıcı güveni ve gerçek bağlılığı inşa eden tek şey net bir amaç duygusudur. Sizin nedeninizdir. Ve işte bu nokta konuyu sadece iş dünyasından çıkarıp hepimize, yani doğrudan bize geri getiriyor. Çünkü başkalarına ilham verebilmenin ilk adımı kendi ilham kaynağımızı bilmektir. O yüzden asıl soru şu, sizin nedeniniz ne? Sizi her sabah yataktan ne kaldırıyor? Yaptığınız işe anlam katan o derin amaç nedir?